أنفسهم مما لا يعلمون وآيدهم فالقمر قدرناه منازل حتى عادك العري مضي أن تدرك القمر ولا الليل سابق بسم الله الرحمن الرحيم ومنا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. صيحة واحدة فإلا ما كنتم تعملون فالجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون كلمنا أيديهم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كان فسنا على اعينهم فاستبقوا الصراط فانا يبصرون ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون bilgisi في السلطه Yaklaşık e, yani 100 yıldır diyeceğim ama abartmış olmam, 100 yıldır Kur'an'a vermiş olduğu hizmetin Kur'an'a sadık olmasının semeresini bugün aldık. Öncelikle Rabbim rahmet eylesin, e, şefaatini bizlere de nail eylesin inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu acılı günümüzde Elazığ'a teşrif ederek bizleri onurlandırdılar, acımızı paylaştılar. Kendilerine tekrar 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 şükranlarımı arz ediyorum. Şükran, teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, i̇şte bu yüzyıllık ömrü içerisinde tabii ki e, hatta ben şöyle kısaca bir günden bahsedeyim. Sabah namazından sonra, sabah namazını kıldıktan sonra mahallemizde bulunan yaşlıların e, eğitiminden, okutmasından ilgilenirdi. Öğlen namazında Evlen namazından önce e, orada Kur'an kursunda hafızda çalışan genç talebelerin hafızlığına ilgilenirdi. Evlen namazından sonra yine aynı Kur'an kursunda bu sefer yüzünde okuyanların eğitiminden ilgilenirdi. İkindi namazından sonra da Arapça sarf nahi dersleri verirdi akşam namazında, yatsı namazı arasında kısa bir süre içerisinde, o dönem içerisinde de bizlere okuturdu. Yatsı namazından sonra da en azın ileri gelenleri, daire müdürleri, Korkut Özal gibi, Fehm Adak gibi, böyle e, ağır bakımdan gelen subaylar, bunlar gibi, onların eğitimine ilgilerdi, onları okuturdu. Bir günün özeti bu. E, yaklaşık 60 yıl bu şekilde hizmet etti ve hizmetin neticesi de Cenab-ı Hak böyle bir lütfetti kendisine böyle bir töreni nasip etti. Ben tekraren burada cenazemize katılıp da bizlerin acısını paylaşan bütün hemşerilerimize, bütün dostlarımıza, bütün arkadaşlarımıza, sizlerin huzurunda tekraren teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.